Ucube rejim devletin kurumlarını, kurallarını dinamitlemeye devam ediyor. Bunun son örneği seferberlik ve savaş hali tüzüğü kaldırılarak yerine yürürlüğe konulan seferberlik ve savaş hali yönetmeliğidir. Yeni yönetmelikle seferberlik ilanı gerekçeleri arasına toplumsal olaylar da iliştirildi. Bu açıkça Cumhurbaşkanı'nın hoşuna gitmeyen herhangi bir etkinliğin ayaklanma olarak değerlendirilmesinin ve seferberlik ilanı için gerekçe olmasının yolunu açmaktadır. Hedef bellidir. Bir daha Gezi benzeri bir toplumsal hareket yaşanmasın. Bir daha Akbelen'de yaşandığı gibi bir doğa katliamı karşısında toplumsal bir tepki oluşmasın. Adaletsizlik karşısında adalet yürüyüşü yapılmasın istiyorlar. Olur ya, yasa dışı göç dalgası, sığınmacılar sorunu sosyal patlamalara sebep verir. İktidar açısından işler kontrolden çıkar. İşte bu durumu dahi seferberlik ilanı için gerekçe haline getiren bir yönetmelik artık yürürlüktedir. Ya da olur ya, iktidarın yarattığı büyük ekonomik buhran toplumsal bir reflekse evrilir, emekli isyan eder, esnaf ayağa kalkar, işçiler, memurlar, onların sendikaları genel grev kararı alır. Erdoğan işte bu yönetmeliğe yaslanarak seferberlik ilanına gidebilecek. Devletin bütün imkan ve olanaklarını ve bunun yanında tüzel ve özel kişilerin imkan ve kaynaklarını bu toplumsal hareketleri bastırmak için kullanabilecek. Yetki kimde? Bir siyasi partinin genel başkanında. Düşünün, bir parti lideri ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten veya dıştan tehlikeye düşüren davranışların ortaya çıktığı bahanesiyle ki içerideki olaylar kendi politikalarına refleks olarak ortaya çıkmış olacak. İşte böyle bir kanaatle seferberlik ilan edebilecek. İktidar bu ucube rejimi inşa ederken 2017'deki anayasa değişikliğinin hemen sonrasında sıkı yönetim kanunu yürürlükten kaldırmıştı. Sözüm ona demokrasi havalisi kesilmişti. İşte şimdi çıkarılan seferberlik ve savaş hali yönetmeliği esnetilen, genişletilen içeriğiyle bir siyasi parti genel başkanına verilen yetkilerle açıkça yeni bir sıkı yönetim kanunudur. İşte bugünkü iktidarın o iktidarı hayatta tutan ucube rejiminin gerçek yüzü budur.